Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda P D F'i AutoCAD ortamına nasıl alabiliriz, çizim haline dönüştürebiliriz onu göstermek istiyorum. Şimdi Insert sekmesinden P D F Import aracı var. Buradan P D F Import'u açıyoruz ve bilgisayarımızda kayıtlı bir P D F'i örneğin şöyle bir şeyleri açabiliriz. Arka cephe, bunu açalım, open diyelim. Şimdi buradan onaylayalım. Tabii burada çizgi kalınlıkları, çizgi tipleri, bunların işte layerler gelip gelmeyeceği de burada işaretli arkadaşlar. İşareti kaldırabilirsiniz veya işaretleyebilirsiniz. Buradan onaylayalım. Evet. Benim layer'im yoktu burada. Bakın hep P D F duvar, P D F işte kapı pencere. Yani normalde P D F olmadan benim layer'lerim sadece duvar, kapı pencere, kesik duvarlar gibiydi. Şimdi başına P D F getirerek layer'leri bu hale dönüştürerek getirdi arkadaşlar. Hatta çizgi kalınlıklarımız bile geldi P D F'deki gibi. Ve bir takım değişiklikler olabilir. Çünkü bunlar, şunlar galiba böyle değildi büyük ihtimal. Şimdi ben P D F'e tekrar bir bakayım. Buradan şuydu. Evet, P D F'de böyle değilmiş. Normal düzgün biçimdeymiş kodlarımız. AutoCAD'e çevirdiğimizde ufak tefek sorunlar olmuş arkadaşlar. Ama yine de gayet başarılı bir dönüşüm. Bakın tekstini gösteriyor, layerlerini gösteriyor. İşte duvar layeri, kapı pencere layeri. Sadece şuradaki kodlarımız dönmüş doksan derece. Onun dışında güzel. Evet, bir tane daha yapalım. Insert P D F import. Belki aynı yere gelebilir. Şunu kenara çekelim. P D F import. Buradan şu çalışmayı getirelim. Evet. Şimdi bakalım bir sorun var mı? Evet. Bunda dönme gibi bir şeyler de olmamış arkadaşlar. Ölçüler, yazılar hepsi kendi içinde. Tabii aynı yere getirdiğimiz için layerler karıştı şu anda. Farklı bir sayfada çalışabilirdik bunu da.
Evet. Son bir tane yapalım. Bunu getirelim. Evet, burada bakın layerlerin çizgi kalınlıklarının, çizgi tiplerinin gelip gelmeyeceğini seçebiliyoruz. Evet, çizgisel ölçeğimiz, yazılarımız, ölçülerimiz hepsi tamam. Aynı şekilde P D F'de nasılsa renkli ise renkli, çizgi kalınlığı varsa çizgi kalınlığı şeklinde buraya e, getiriyor. Evet, gayet başarılı arkadaşlar. P D F'leri bu şekilde açabilirsiniz. Evet, kapatıyorum. Evet, inşallah faydalı olabilmişimdir arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın. İyi günler diliyorum.